Dur orası bir tablet alıp geleyim ya.
Ben senin kargonu zaten gönderdim.
Hayır.
Sana
Ya konuşup durma bir sen şunda ya.
Lütfen niye bu kadar uzatıyoruz bir mevzuyu ya? Burası bir iş yeri ya.
Yok, bu her seferinde öyle. Her seferinde aynı.
Ya sus sus!
Tamam.
Bağırma.
Beyefendi bağırma.
Bağırma.
Buraya mı gidecek?
Duyuyor musun beni?
Fırat tamam.
Tövbe estağfurullah.
O tövbe estağfurullah bak kalkarım.
Ne yaparsın?
Metin.
Bir sakin olsana ya.
Evet, bir dokunma Allah aşkına.
Bir sakin.
Elim sakat olmasa, elim sakat olmasa.
Adamın meydana çok Senin suratını görüp sakin ol.
Tamam Fırat lütfen ya. Çocuklar gelmiş çocuklar.
Kafa sallıyor. Çağırmasaydın da gel şurada hesaplaşsaydık ya.
Neyin Neyin hesaplaşması?
Yiyorsa böyle yapmayı.
Tamam onlar geldi karşına
Gel sen dışarıda bekle şimdi.
Sakin ol. Atıp tutmayı biliyor.